Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Dünyada mutlaka görmek veya yapmak istediğiniz şeyler vardır. Maldivler'de denize girmek, Venedik'te gondola binmek veya ünlü Mona Lisa tablosunu görmek gibi. Peki ya size bunları yapmamanızı söylesek? Neden mi? Hazırsanız başlıyoruz. altı numara Mona Lisa, Fransa. Leonardo da Vinci'nin on altıncı yüzyılda resmettiği Mona Lisa bugün dünyanın en popüler tablosu ve Paris'teki Louvre Müzesi'nde sergileniyor. Müzeyi her yıl on milyon kişi ziyaret ediyor ve bunun dokuz milyonu sadece Mona Lisa'yı görmek için geliyor. Yani tüm müze kısmen boşken bile Mona Lisa tablosunun önü hep ana baba günü gibidir. O kalabalığın içinde resmi rahatça inceleyemezsiniz. Mona Lisa ile selfie çekmeye çalışanlar yüzünden hep bir itiş kakış vardır. Üstelik ebatları da sizi şaşırtmaz. yetmiş yedi santim boyunda, elli üç santim genişliğindeki tablo bir resim defterinden sadece birazcık daha büyüktür. Ayrıca bir de aranızda koruma alanı ve cam bir fanus olunca ben onca yolu bunun için mi geldim diyebilirsiniz. beş numara Kordon Boyu, İzmir. Bu maddeyi tüm İzmir aşıklarından linç yeme uğruna yazdım ama birilerinin doğruları söylemesi gerekiyordu. Maalesef o çok abartılan, mutlaka görmen lazım denilen kordon sanıldığı kadar güzel bir yer değildir. Sahilde büyük beton binalar ile deniz arasında kalmış bir yürüme yoludur sadece. Evet, yazın çimenlere oturup dinlenmek güzel olmalı ama alanda gölge olacak ağaç bile bulunmaz. Aslında herhangi bir kıyı şehrinin sahil yolundan pek de bir farkı yoktur. İzmir'e gittiğinizde burayı niye bu kadar abartmışlar diye düşünerek kordonda yürürken ne demek istediğimi anlayacaksınız. dört numara Hollywood Sign, Amerika. Hollywood yazısını aramızda bilmeyen yoktur sanırım. Çünkü film ve dizilerde en çok karşımıza çıkan şeylerden biridir. Los Angeles'ta bulunan ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında inşa edilen yazı hem şehrin hem de Amerikan kültürünün bir simgesidir. Ne var ki onu görmeye gittiğinizde yaşayacağınız hayal kırıklığı yazının kendisinden bile büyüktür. Neden mi? Çünkü belli bir mesafeden göreceğiniz yazı gözünüze filmlerdeki kadar ihtişamlı gelmeyecektir. Ayrıca biz bunlara Türkiye'den de alışkınız. Dağlara yazılan "Vatan bölünmez", "Canım Türkiye'm" gibi yazıları her Anadolu şehrinde görebilirsiniz. Hatta Ankara'nın Kızılcahamam Belediyesi ilçenin girişindeki tepeye şöyle bir şey yaptırmıştı. Yani kısaca Hollywood'un bizi etkilemesi zor.
üç numara Male, Maldivler. Turkuaz mavi sularda yüzüp bembeyaz kumsallarda güneşlenmek. Maldivler birçok kişinin tatil listesindedir eminim. Ancak Maldivlere giderken geçmeniz gereken zorlu bir sınav var. Havaalanı başkent Male'de bulunuyor ve diğer adalara buradan uçak taksileriyle geçiyorsunuz. Eğer hazır gelmişken başkenti de gezelim diyecekseniz demeyin. Şehir çarpık kentleşme ve trafik yüzünden bitmiş durumda. Öyle cennet bir iklimde bile adada hiç yeşil alan kalmamış. Şu fotoğraftan denizi çıkartın, sanki İstanbul Şirinevler metrobüs durağından çekilmiş gibi durmuyor mu sizce de? En iyisi keyfinizi hiç kaçırmadan direkt gideceğiniz adaya geçin. Başkenti görmeseniz de olur. iki numara Manneken Pis, Belçika. Manneken Pis yani işeyen çocuk heykeli, Brüksel'in ünlü bir simgesidir. Bu yüzden şehri ziyaret ettiğinizde bu heykeli görmek isteyecek ve döne döne arayacaksınız. Bulduğunuzda ise büyük hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Etrafındaki anlamsız turist kalabalığı olmasa onu fark etmezsiniz bile. altmış bir santim boyundaki bronz heykel küçük bir sokağın köşesinde eski bir çeşmenin süslemesidir sadece. bin altı yüz on sekiz yılında yapılan heykel altı kez çalınmıştır. Yani orada gördüğünüz heykel orijinal bile değildir. Anlamı hakkında da yüzlerce söylenti vardır. Kimi Belçika halkının özgürlüğünü simgeler der, kimi savaş esnasında bombanın fitiline işeyip insanları kurtaran çocuk olduğu için önemlidir der. Ama kim ne derse desin bu heykel tam bir turistik pazarlama başarısıdır. Listenin en hayal kırıklığı maddesini açıklamadan önce kanala abone olup aramıza katılın. Böylece yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. bir numara Gondol gezisi, Venedik. Venedik'te gondol gezisi yapmak. Hadi hayal edelim. Romantik bir akşam. Gondoldasınız. Belki yanınızda sevgiliniz, belki eşiniz var. Gondolcu O Sole Mio şarkısını söylerken kanalda yavaşça ilerliyor ve şehrin manzarasını izliyorsunuz. Ama gerçekler öyle değil. Venedik'te gondol gezileri kışın genelde sel baskınları yaşandığı için yazın yapılıyor. Yaz demek turist kalabalığı demek. Durum böyle olunca kanallarda gondol trafiği oluyor. Yaşlısı genci yan yana gondola binen ve fotoğraf çekmeye çalışan turistler, sopalarla diğer gondolları itekleyip kendine yol açmaya çalışan asabi gondolcular. Sizin tüm bu karmaşanın içinde romantizm yerine tek yapmaya çalıştığınız şey sallanan gondoldan suya düşmemek için tutunmak olacak. İşte bu yüzden Venedik'te gondol sefasını gezi listenizden çıkartabilirsiniz. Büyük beklentiyle gidip sizi hayal kırıklığına uğratan bir yer var mı? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.